Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün özellikle son yıllarda çokça konuşulan ve büyük bir tehdit olarak kabul edilen bir konuya değineceğiz. Novichok. KimyasalSilahlar, insanlık tarihinin en korkutucu buluşlarından biri. Fakat Novichok sıradan bir sinir gazı değil. Bugün sizlere bu ölümcül zehirin ne olduğunu, nasıl çalıştığını ve neden bu kadar tehlikeli olduğunu derinlemesine anlatacağım. Ayrıca Novichok'un tarihteki kullanımı ve dünya siyaseti üzerindeki etkilerini de ele alacağız. Eğer bu konuyla ilgili daha fazla bilgi edinmek isterseniz videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Video içeriği: 1. Novichok nedir? Novichok, 1970'lerin sonlarından itibaren Sovyetler Birliği tarafından geliştirilen ve sonrasında Rusya tarafından kullanılan son derece güçlü ve ölümcül bir sinir gazı grubudur. Novichok kelimesi Rusça'da yeni anlamına gelen novi ve madde anlamına gelen çok kelimelerinin birleşimidir. Yani yeni sinir gazı olarak çevrilebilir. Bu kimyasal bileşikler sinir sistemi üzerinde son derece yıkıcı bir etkiye sahip olup çok düşük dozlarda bile ölümcül olabilir. İkinci Novichok'un etki mekanizması. Novichoklar, organofosforlu bileşikler grubundandır. Bu maddeler, insan vücudundaki asetilkolinesteraz adlı enzimi inhibe ederek sinir hücreleri arasındaki iletişimi keser. Sonuç olarak kaslar aşırı uyarılır, kas spazmları meydana gelir ve kaslar felç olur. En sonunda solunum kasları da etkilenir ve kişi nefes alamaz hale gelir. Bu durum ölümcül solunum yetmezliğine yol açar. Novichok'un etkisi, kimyasalın ne kadar güçlü olduğuna bağlı olarak saniyeler içinde ölümcül olabilir. Üçüncü tarihi ve gelişimi. Novichok, Sovyetler Birliği'nin kimyasal silah üretme çalışmalarının bir parçası olarak 29. yıllarda geliştirilmeye başlanmıştır. Bu sinir gazı, önceki nesil sinir gazlarından Sarin ve X, Tabun çok daha ölümcül olması amacıyla tasarlanmıştır. 1993'te Kimyasal Silahlar Sözleşmesi ile tüm kimyasal silahların kullanımı yasaklanmış olsa da Novichok'un varlığı ve potansiyel kullanımı hala bir tehdit oluşturmaktadır. Dördüncü Novichok ve uluslararası gerginlikler. Novichok, son yıllarda uluslararası siyasette dikkat çekici olaylarla gündeme gelmiştir. Örneğin, 2018'de eski Rus ajanı Sergey Skripal ve kızı İngiltere'de bir parka bırakılan Novichok'la zehirlenmişti. Bu olay hem Rusya hem de Batı ülkeleri arasında büyük bir diplomatik krize yol açtı. Rusya, Skripal suikastının sorumluluğunu reddetti. Ancak Batı ülkeleri Rus hükümetini suçladı.
Bu tür olaylar, Novichok'un sadece bir kimyasal silah değil, aynı zamanda devletler arası çatışmalarda kullanılan bir politik araç haline geldiğini gösteriyor. 5. Novichok'un özellikleri ve tehlikesi. Novichok, klasik sinir gazlarından çok daha etkili bir şekilde insan vücuduna zarar verebilecek özelliklere sahip. Çünkü daha hızlı etki eder, daha düşük dozlarda öldürücüdür ve antidotu oldukça sınırlıdır. Ayrıca sinir gazlarının tespit edilmesi de oldukça zor olabilir. Novichok'un moleküler yapısı geleneksel tespit yöntemlerine karşı daha dayanıklıdır. Bu da onu daha tehlikeli kılar. 6. Kimyasal silahlar ve uluslararası hukuk. Kimyasal silahların kullanımı 1997'de yürürlüğe giren Kimyasal Silahlar Sözleşmesi ile yasaklanmıştır. Ancak Novichok gibi silahların kullanımına dair ciddi endişeler bu tür silahların hala dünya çapında var olduğunu gösteriyor. Bu yasakların etkili olabilmesi için ülkeler arasındaki işbirliği ve denetimler büyük önem taşır. Ancak Novichok gibi silahlar hala devletlerin elinde. Bu da uluslararası güvenlik açısından ciddi tehditler oluşturuyor. Bugün Novichok hakkında birçok önemli bilgi öğrendik. Bu ölümcül sinir gazı sadece bir kimyasal silah olmanın ötesinde uluslararası ilişkilerdeki gerginlikleri daha da derinleştiren bir araç olarak karşımıza çıkıyor. Hem bu tehlikenin farkında olmak hem de bu tür silahların kullanılmasının önüne geçmek dünya barışı için kritik öneme sahip. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.